Şimdi sizi Kaş Antik Tiyatro'ya getirdim. Burası Kaş merkezine yürüme mesafesinde. Burada özellikle harika bir manzarası var ve gün batımını izleyebilirsiniz. Yani adaya doğru giderken, Kaş merkezine geldiğinizde adaya doğru giderken hemen sağ tarafta bir uğramanızı tavsiye ederim. Özellikle gün batımında buranın çok güzel olduğu söyleniyor. Şimdi birazdan yukarıya doğru çıkacağız. Oradan manzaraya bakacağız. Siz de geldiğinizde burada güneşi batırmayı unutmayın. Hadi gelin. Şimdi burası özellikle fotoğraf çekmeyi seviyorsanız çok güzel fotoğraf çekecek bir alan. İşte görüyorsunuz, bakın insanlar manzaraya karşı fotoğraf çekiyor. Şimdi biz de burada görüntüler alacağız. Şöyle göstereyim. Yukarıya doğru çıkalım. Oradan bir manzarayı göstereyim size. Evet, gerçekten çok güzel. Özellikle şu alandan güneşin batışı harika. Oo, yukarıya doğru çıktıkça gerçekten görüntü muhteşem.
Let's come just here alone. Tamam.
Şurası, şu alan Kaş merkez. Az önce işte Büyük Çakıl dediğimiz alan ilerideydi. Buradan merkezde yine bu şekilde. Burası bir ada. İleriye doğru koylar var. O şekilde burayı değerlendirebilirsiniz. Tamamen yamaca kurulmuş bir şehir. Aynı şekilde yine burada Kaş'a geldiğinizde yine tekne turu yapmayı unutmayın. Yani şöyle sadece hayal edin. İşte bir tarafınızda deniz, bir tarafınızda güneş batıyor. Hemen bu tarafta ortada harika bir gösteri. Hayal edebilirseniz gerçekten muhteşem.